Başlamıştı Team Liquid. Biz B'de kendimizi gösterdikten sonra onlar da tekrar haritaya yayılma konusunda bakalım nasıl
Kemal aslında ben oraya mı? Yok dur geçmeyeyim. Yok.
Çok daha
tercih gösterecekler.
Hayır hayır geçmeyeyim.
mantıklı aslında da.
Şimdi bozmayalım sinerjiyi.
Site'e geri döndük, evet. B tarafında iki kişi şimdi biraz daha geriden, biraz daha güvenli pozisyonda
Totem.
Aynen daha iyi oldu.
tutmaya çalışacak. Diğer tarafta Hookah yavaş yavaş oraya yanaşıyorlar. Safe Raze'le oynuyor bu arada. Bir Jett Raze farkı var haritada. Diğer tarafta Garden'da Turko. Bu arada smoke arkasından denemeleri iki tarafta isabetli değil. Hemen teleportu kullandılar. B'ye doğru gelecekler. Turko entry'yi bulabilir mi?
Nice. Güzel iki kill. Güzel iki kill.
Turko'dan önce Aslan Maşadov'la birlikte Kushner bulmuş. Haritanın farklı yerlerinde yalnız Nets'le birlikte Redgar
Yapma. Aslan da öldü.
3'e
durumu eşitlediler.
Bu
A'ya da
3 low'lar ama.
Yampi ne yapıyor burada?
girebilirler.
Brave site'ın içerisinde yeşilde oynuyor.
Gördük. Tamam diğerleri de burada.
İki oyuncu hamamdalar. Paranoya onu etkilemedi.
Hadi oğlum.
Şimdi iki oyuncuyu rahat yakaladı.
Nice. Bir tane daha.
Bir flash içeri
Ah.
Ah.
girmeye çalışıyor Yampi ve burst ikili çıkardı.
Sağ tık attı.
Arkada Kushner olacak. Soçni rakibini gördü.
Geçti.
Site'ın içerisinde olduğundan haber
Oy.
Çok güzel oğlum.
var. Tek attı Kushner.
Kuti aferin lan size.
Deşi de aktif.
Kuti yaptın ki.
Bir tane de
Aldın ki.
Ya oğlum bak bura çok önde.
smoke var.
Bura çok önde.
Kuti Klaas ve Klaas'ını tekrar
Bura önde ya. Burası
Bura önde
buluşturdu.
çok önde.
önde. Çok
Biz bura
Kushner tabancalı aldı.
önde bak çoklaştı.
Operatörü görebiliriz round'un başında ama kimseyi göndermemiş Team Liquid. Onlar B long'a biraz 3 oyuncuyla birlikte oynamak isteyecekler. Short'a Nets bırakılmış.
Ligdeki winleri. Aynen.
ikimiz de 4-4 olacağız o zaman.
Kendisinin bir zehir perdesi hazır.
Kuti operatör almış bu arada.
Spike geride bir entry kovalıyor şu anda Team Liquid. Açık bir yer aramaya çalışıyorlar.
Ama ikimizin eşit olduğu durumda biz Team Liquid'i yeneceğimiz için onun üstünde olacağız değil mi?
Herhangi bir oyuncumuz kendisini göstermedi. Nets çok tehlikeli. Nets'in Viper'ı özellikle Bind haritasında o short'u, A short'ta gerçekten kabus olabilir.
Gördü. Tabi. İkili averaj orada.
Ona hiçbir pozisyon vermememiz lazım ve artık Hookah'ya kadar gelindi.
Oo.
Plan ne emin değilim Team Liquid için ama 3 kişilik savunmayı geçmek kolay olmayacak ve operatörümüz var.
Operatör Kushner'da ve bu aşamada Kushner B'de kalmaya devam ediyor. A savunmamız biraz geriden ve Heaven'da şu anda Sochni. Onun gözü duruyor. Bir tane eceli var ve yapışkanı var. Özellikle kısa geçişine ya da site'in içerisinde plant alınırken Brave'in asit havuzuyla bunu iyi kullanabilirse güzel bir vakit yaratabilir ve iyi bir hasar verebilir.
Kuti dönmüş ya be. Kuti at rotate oğlum. Info alamıyoruz. Buradan bir tane vursana ya.
Sochni rakipleri gördü. Buradan
Nice lan sana, aferin Soçni.
Oy, helal lan.
Değil de hasar bıraktı. Safe'e geçmeye çalışıyorlar.
Bir tane daha mı?
Geçtiklerinin de farkındayız.
Geçti. Lambayı da gördü. Infoyu aldı.
Hamam tarafında şu anda konumlandı.
Çok iyi oğlum Brave. Aferin oğlum Brave.
Brave ve o da Nets'i yakalıyor ama
Onu da vur lan. Nice.
Oy!
onu da düşürdü. Mükemmel bir savunma performansı. Brave'in bu
Nice.
Vur! Çık vur!
üçüncüsü.
Çık vur!
Kalan son oyuncunun canı
Low low!
En kötüleri, en
sadece ve
Bir can!
kötüleri.
Bir bir bir!
sadece bir Brave belki yakalandı ama bu round zaten bizim ve kutlamalara başlıyoruz.
Oğlum en kötüleri çık vur ya.
Canı doldu lan.
Pek bir şey de kalmadı açıkçası.
Ha! Sen de bu...
Burada olsan bağırırsın ya.
Dört tarafında kullandığımız bir flash'la birlikte onlar da Hookah'yı kontrol edecekler.
Aynen öyle yani ya. Eğleniyor adamlar. Bırak zaten herkesin derdi başından aşkın.
Kurt kullanıldı. Kushner hemen dash'ini açtı.
Kısayım şunu da.
Bu arada güzel bir paranoya olabilir.
Bu ne? Oğlum şunu gör artık.
Safe ikili buldu. İkinciyi vermeyelim. Redgar şimdi içeride
Kanka ne kör yedik ya.
Of!
operatörle birlikte Kushner en
Aferin oğlum Kuti.
Devamsın Kuti.
azından bir oyuncu daha yakaladı. Aşağı atlamaya çalışıyordu. Çok masum.
Aferin oğlum.
Eline pistolü çekti. Kushner bir de headshot
Ace dedi.
Ay bir can, bir can, bir can.
bırakıyor ama yetmedi.
2 ve 2.
Durum 2-2. Brave wallbang denemeleri lobiden geliyoruz.
Güzel.
Gördük, gördük, gördük
Nice.
Aynen öyle.
ve Redgar'ı yakaladık. Brave dikkatinden kaçmadı.
Hadi al silahı git hadi.
Şimdi Yampi bu break'i de Bir tane kill bulursa ultisi gelecek. Biraz daha beklerse flash'ını kullanabilir halde olacak ve en önemli şeylerden bir tanesi de Spike kendisinde biraz da vakit harcıyor ki şu anda oyuncularımız hata yapsınlar. Brave'i dirsekte arayacak mıyız? Bence güzel yer aldık. Sochni düştükten sonra Brave'i muhtemelen burada beklemeyecektir. Nerede olduğunu da bu flash sayesinde anlıyoruz Jamppi'nin. İki taraftan da gelebilir.
Babacım bu ne dalak ya.
Hem CT'den hem dirsekten. Bu yüzden Sochni'nin hareketli oynaması gerekiyor. Ya da kendisini CT'ye kapatıp tamamen dirseğe bakması gerekiyor. CT noktasında da Brave belki pozisyon alabilir.
Ulan kul hadi la.
Ve kendini tamamen yemlemeye çalışacak Sochni. Jamppi yaklaştı
Sana diyorlar.
Bana mı diyorlar?
adım adım. Sochni'yi gördü, düşürdü. Brave'i bilmiyor ve ultisi geldi. Dediğim gibi bir kill alsa ultisi gelecekti ve işi
Yine Hookah tarafını hızlı kurtla temizleyip içeri atlamaya çalışacaklar. Yine içeride iki tane oyuncumuz var. Bu arada bir Omen ultisi geldi ama yakaladı.
Çok güzel oğlum Turko, aferin.
Turko yemedi bunu. Şimdi Satchel'larla içeri giriyorlar. Safe'in nerede olduğunu biliyoruz.
Az canı, az canı Brave.
Orayı kovalayan bir isim var, Brave. Yalnız perdeden çıkan ilk oyuncu Brave'le birlikte
Ah.
Döndü möndü bitti
Gelmedi ki.
Turko'yu yakalayınca Kushner tek kaldı.
yine.
Kushner içeriye giremiyor. Atılan bir tane yapışkan var.
O bitmeyecek mi abi artık?
Ve site'ı aldılar.
Hadi ya.
Yani ilk skoru aldıktan sonra daha iyi iş çıkartabilirdik. Safe özellikle çok dengesiz atladı ama içeride kendini güvene almayı, güvenli pozisyona sokmayı başardı.
4 ve 3 hadi lan bu elde alsanıza ya.
Şimdi Aslan Maşadov yaklaşacak. Hemen sağında Safe. Can tazelemesi geliyor. Aslan dikkatli çıkmaya çalışıyor. Fakat pozisyon avantajı Safe'de. Kushner yakaladı. Safe ultiyle kasap gibi kıtır kıtır herkesi doğradı ve 2 ve 2'de pozisyon.
2 ve 2.
Arka tarafta Nets'in herhangi bir asist havuzu yeteneği yok. İçeriye girip şu anda en azından Sochni'nin ya da Kushner'ın yarıya kadar alması lazım. Sochni yarıya kadar almaya çalışacak, bir tane göz var.
Abi inanılmaz.
Sochni elinden geleni yaptı.
Eğimini bozdum.
Allah'ın eli.
Yarıya kadar alınmış durumda ama süre az.
Ne diyorsun?
Allah'ın eli. O da orada be oğlum.
Sochni fark edemedi orada.
Aa!
Kapatıldı. Şimdi short'tan bir giriş gelecek.
Oo, ulti de geldi.
Dikkat etmemiz lazım. Safe'in ultisi açık. O roketle birlikte bir oyuncuyu bulabilir mi? Yakın mesafede yakaladı.
O ne ya?
Site içerisinde Aslan'ı kaybettik. Soşna hala hayatta.
Aslan keşke Dry Peak'i koysaydı ya.
Şimdi destek gelecek. B'de bir tane oyuncumuzu bırakmıştık. Yampi. Takım arkadaşlarının canlarını tazelerken artık tamamen kontrolü aldılar ama Brave'den 2 kill'lik performans gelebilirdi.
Aa, ne yapıyorlar? Ah, line up olsa. Ne olurdu orada iki line up.
Biraz iyimser bir beklenti olacaktı. Redgar buna izin vermiyor.
İki oyuncumuzu kaybettikten sonra artık bu round'un çok da denenilecek bir tarafı kalmadı açıkçası.
Temiz girdiler ya. Korusak mı? Aynen öyle.
Çekilmemiz lazım.
Koruyacağız, koruyacağız.
Aynen öyle. Hiç gerek yok.
Güzel. Güzel.
Team Liquid geçen roundu kazanırken 4 oyuncu kaybetmişti. Fakat bunun bedelini ödetemedik.
Bir hop.
Eğer bu roundu kazansaydık bir ekonomik reset yiyeceklerdi ve muhtemelen beli doğrulmayacaktı uzun süre Team Liquid'in. Fakat net kazanıyorlar. Biz yine sonraki round satın alabileceğiz.
Öndeyiz ya, hemen cıvıtın diyor. Oğlum siz de var ya 13-0 falan kazanalım istiyorsunuz herhalde.
Kushner, Turko birer tane silah atabiliyorlar. Operatörün korunulabilmesi önemli.
Adamlar da vuracak, biz de vuracağız ama biz kazanacağız yani.
Ama bu sefer çok daha net bir Team Liquid.
Tabii.
Evet.
Hangi şarkı?
Bu ulti B'ye açıldı.
Maçta mıyız lan?
Hem Hookah'yı hem de Garden'ı kapatan bir ulti açtı zannediyorum ve şimdi de A'ya hücum başlarken Aslan Başınov smoke'lar attı.
Oha sen vuvuzela sesi yapıyorsun lan.
Ultisi etkili olabilir. Bu ultiyi bekleyecekler mi?
Aslan ne diyorsun ya?
Lambaya girmeye çalışan bir oyuncu var.
Aslan ne diyorsun ya?
Ultiden kaçmaya çalışıyor. Safe. 66 canda Sochni Redgar Aslan'ı yakaladı.
Ya.
Güzel bir bomba Safe'ten ve geriye doğru çekilmek zorunda Sochni.
Hamamda bekliyor. Üzerine gelen bir yetenek var Sochni. Şimdi plant'ı alacaklar. Dikkatli olmamız lazım. Hala B site'da iki tane oyuncumuz var. Kushner üzerine kullanılan bir tane bot. Geriye doğru dönüyoruz. Açılan perde hiçbir görüş alanımız yok. Arkayı kontrol ediyor Sochni ama şimdilik gelen kimse yok. Hala 4'e 5. Brave'le birlikte Kushner. Şimdi kamyon tarafında bir smoke var yalnız. Yani lambalara gireceğiz ama o shorty lambalarda iş yapar mı? Yakın mesafedeki oyuncuyu çıkartabilir miyiz? Dry peek'te çıkacağız ama safe. Shorty ile birlikte kill bulan isim kendisi olunca durum 5'e 3.
Koru koru koru. Save'leyin ya.
Süre de kalmadı. Silah kaybetmeye çok gerek var mı emin değilim.
Hiç gerek yok.
Yok.
Site'ı yavaş yavaş biz terk ederken sanırım bu üç oyuncumuzdan bazıları hayatta kalamayacak.
Soçni oyna sen Exit'e. Ente.
Az kalsın gidiyordu Kushner. Son anda kill'i çıkartıyor ama Sin'in arkasına kadar yaklaşıyor.
Olabilir. Tamam, burada bir tık sıçtılar.
Tabii orası kalabalık.
Şu an yeniden kurmaları lazım oyunu.
Team Liquid A'da kimse olmaması iyi haber.
Smoke falan geldi.
Rotasyona bile belki ihtiyacımız olmayabilir.
Brave yakında kalmaya devam ediyor ve şu anda B'den de pek vazgeçmiş değiller.
Kafam almıyor yalnız artık ha.
Hookah'yı alacaklar. Ağır ağır hareket ediyorlar.
O davul işini bırakalım.
Bir tane smoke bırakıldı oraya bizim tarafımızdan ve biz B'de 3 kişiyiz. Özellikle Kushner'ın cross'u oldukça güçlü. Bütün dikkati Kushner üstüne çekecekken Brave'in burada yapabilecekleri önemli ama Flash'tan çok etkilenmemesi lazım.
Hadi oğlum.
Fade ultisi geldi. Bakalım Brave'e dikkat gösterecekler mi?
Eyvah.
Güzel bir yanıcı Aslan başından atlayan oyuncular yakaladılar.
Ay.
Şu anda Aslan'ı ve Brave de düştü.
Ultinin de çok kötü ya durumu.
Her şey Kushner'a bakıyor. Elinde shorty var. Dibine kadar girmesi lazım birilerinin bu shorty ile birlikte bu mesafeyi ayarlayamadı ve yakalandı Yampi'ye.
Abi inanılmaz ya. Sikeyim shorty ya.
3 savunma oyuncumuz çakılı oynuyorlarken kill bulamadılar.
Bizdeyken vurmuyor.
Hadi Turko, bir kill roundu bize biraz yaklaştırabilir.
Kill alamadık ya adamlar site'a girerken.
Dikkatli olmamız lazım. Hala çok zor. Dört oyuncuları hayattayken Redgar Sochni'yi affetmedi. Lobi tarafından gelmeye çalışıyorduk. Tabii görüyorsunuz Redgar'ın pozisyonunu, bir Omen.
Babacım hadi ya ama. Çok el verdik bir anda. 4-0'dan 4-4 oldu ya.
Ardından Turko tek başına kaldı. Bu roundu da kazanıyor Team Liquid. Beraberliğe geliyorlar ve Redgar roundu kapatan isim.
Bir şey mi varmış lan?
Bakalım yine A, yine hamam oyunları mı oynayacaklar? Biz girmeye çalıştık. Çok erken geldi. Safe, oradan çıkamayabiliriz. Safe. Entry'yi yine buldular. Bu sefer hamamda açığı buluyorlar. İçeri girecekler mi emin değilim. Kullanılan Skye ultisi, kullanılan bir tane de kurt var.
Çok güzel.
Ama Kushner Smoke'tan en azından dengeliyor durumu.
Aferin oğlum size.
Değerli bir kill. Kushner daha fazlasını ister mi? Smoke'tan çıktı ve önünde Spike'lı
Çok iyi kuti. Çok iyisin oğlum. Kuti bomba bomba bomba
Bomba da orada.
Yampi.
bomba.
Spike artık bizim kontrolümüzde sayılır ve gördü ucunu, en azından Redgar'ın
Nice oğlum.
Gelsin oğlum.
yan tarafını gördü ve yandan vurdu
Nesin canaz?
Abi Nets 2
onu.
İkisi mi de oldu
kill aldı.
Nets iki tane skor
yo?
Tamam Nets öldü, Nets öldü.
çıkarmış. Brave hemen yanıt verdi ve son noktada Brave onun da Farkına vardı.
Nice!
Bu işi bitirdi.
Kushner. Şimdi bu agroyu takım arkadaşları alırken kill'i çıkartması lazım ama kullanılan bu arada bot da yerini fark edemedi.
Kuti peeklesene lan. Kuti ne olur peekle ya.
Bilmiyorlar.
Safe oynamak istiyorlar. Satchel'la geri dönüyor ama.
Şu an bilmiyorlar Kushner'ı. Bu çok değerli ama dediğin gibi geriye doğru çekildiler.
Abi. Avantajımızı kaybettik ya.
Bu sadece biraz oyunu soğutup takımımızın rotasyonunu etkilemek için aslında. Biraz zaman kazanıp en azından B'deki yoğunluğu azaltmak istiyorlar. Ama bu gerçekleşmeyecek zannediyorum ağır bir şekilde.
Long dert.
3 kişi kalacağız burada. Kushner'ın yeri çok çok önemli. Bir tane flash atıldı. Redgar ultiyi kullanıyor. Anında bozuldu ve biraz daha bekleyebilirler.
Ne?
Safe. Şansı yaver gitti ve Aslan Maşunov'u inanılmaz rahat yakaladı.
Abi hayır. Brave.
İşler Kushner'a bakacak. Gelen bir tane göz var. Site'e geçmek üzereler. Viper'larını yakalıyoruz.
Aferin Kuti.
Brave
Helal helal.
Aferin oğlum. Ah onu da vursam, ah onu da vursam.
tekteki Brave eline pozisyon geldi ama değerlendiremedi. Ardından Kushner kaçamadı ultiden ve tek başına kaldı Türk anında.
Ananı sikeyim, suratıma geldi. Turko al lan eli ne olur lan. Yaparsın ki.
Hala 2'ye 1 tur.
Ah.
Ah lan.
Koridor rakibini bayağı hasar verdi. Sadece bir bıçak daha Seyf'in işini bitirecekti. Ancak bu mümkün olmadı ve bıçaklar da resetlenmiyor. Kushner'ın birini vurabilmesi gerekiyor.
Abi inanılmaz bir can kalıyor hepsi.
Harcadı bıçakları olmadı. 21 canla Seyf asiste buzları ve son
Vur şunu ya.
Oo.
anda çıktı buradan.
Hala arkada oyuncularımız var ama iki yakalandı.
Düşüyorlar.
Bak bir de.
Herkesi vuruyorlar. Nets. Sol kez site'ı tertemiz etti Team Liquid. Zaten hani round'un başlangıcında biraz bizim için kısıtlı imkanlarla oynanan bir roundtu ama işin kötü tarafı şu: psikolojik üstünlüğü ele geçiriyorlar ve artık öne geçiyorlar.
Vur oğlum, vurabildiğin kadar vur oğlum.
Yani en iyi ihtimalle biz beraberlikle kapatabiliriz ilk yarıyı. Ve son ismimiz Sochni. Short tarafından birazdan yeri belli oluyor. Oyuncu kaybedilmemesi.
Nasıl? Bu savunmadaki performansımız biraz düştü. İlk yarının son roundunu alıp en azından dengede bu işi ikinci yarıya götürmeliyiz. Brave bir havuzu bıraktı ve oyunu biraz yavaşlattı.
Güzel.
Bu sefer hedeflerinde A site var.
Yalnız short'tan giriyorlar. Kuti de orada bekliyor. Dikkatli olmaları lazım. Atılan bir tane nade var. Orada hiç kimse yok. Şimdi Brave hamam tarafına doğru dikkatli bir şekilde bakıyordu. Redgar geldi. Kullanılan bir tane Ecel. Kushner'ın canı erimeye başladı ama bakmadılar.
Ulan aferin lan
Bir
İlkini çıkarttı.
Kuti.
Kushner hemen geriye doğru dönüyor.
canla çıktı.
Dikkat etmemiz
Heal
Sakin, güzel.
lazım.
yok mu ona ya?
Şimdi kullanılan bir tane Ecel safe.
Eyvah.
Site içerisinde iki tane bulması biraz problem yarattı.
Eyvah.
Smoke'un arkasından oynayacaklar.
Ya.
Kushner'ın canı az. Sochni düşüyor.
Bir can tazelemesi gidecek Kushner'a ama yani birçok cross'ta daha iyi iş çıkartabilirken bunları yapamıyoruz.
3 ve 2. Hadi oğlum Kuti.
Şimdi kalan son round ve pozisyon çok zor. Yine de bir hata yapıldı ve
Bu bir.
Hadi oğlum.
açık açık
Gördün.
Ah.
kaldı Yampi. Heaven'a bunu değerlendirdi Kushner.
Gördü gördü. Tamam diğerini de biliyorsun lan, lamba lan.
Bu şimdi round'un daha da kazanılabilir olduğu anlamına geliyor.
İki ikisi. Tamam diğeri de lamba hadi. Ah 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 peekliyorlar.
Bir flash daha geldi. İki oyuncunun yerinin farkındayız.
Çok iyi flash.
Çıkıyoruz.
Onu vur. Yapma Turko.
Safe, safe, safe.
Onu trade'ini alama ya. Bir can kalmış adam.
Maalesef. İki oyuncu.
Oh!
Hatta Türk Kushner'a müthiş pozisyon hazırladı.
Çok iyi taktik.
Bir başka kaptanı da burada Matador gibi Kushner iyi dodge'luyor.
Bu arada site'da değiştireceğiz ama dikkat etmemiz lazım.
Uzunda.
Hala orada bir
Uzunda hayır.
A a.
isim var. Arkası dönük yakalandı Yampi. Şimdi bir de flash
O ne lan?
Bu ne abi?
kullanacak. Nereye kullandı flash'ı? Kendisine kullandı. Bir de headshot bırakıyor.
Bir can.
32 canı var, indirelim artık Yampi.
Abi Brave bir dur la. Abi
Brave'i de yakaladı. Yampi
Ya.
yapmayın.
artık. Yampi bizi bitirdin. Tek başına kaldı Turko.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Durum 1'e 3. Yampi nasıl hayatta? Şimdi Turko onu bulabilir miyiz? Ve Yampi 4.
Abi inanın.
Yani uzun zamandır Bind oynamıyoruz ve uzun zaman oynamadığın haritalarda köşe kontrolün genelde daha zayıf olur. Köşe kontrolleri. Umarım bu tarz roundlarda kontrolleri es geçmeyiz. Oyunu iyice ağırdan aldık ve son bir dakika rakibin üzerindeki baskıyı arttırmaya çalışıyoruz. Sayf'in yerini anladık. Bir flash, Boombot ardından Satchel'la buradan çıkmaya çalışabilir Sayf ama çıkmadı.
Tamam A dönüyoruz.
Eyvallah.
Destek istedi ve bu kaplanla birlikte B arkasında kimsenin kalmadığını anlıyorlar.
Redgar.
Abi.
Kalabalık bir şekilde de artık A'ya dönebilirler. Redgar içeride shotgun'la.
Onun tepesine çıksana ya.
Bakalım o Judge Split'te canımızı yakmıştı. Buna benzer bir Bucky. Aynı senaryoyu yaşayacak mıyız? Redgar tekrar smoke'unu tazeledi. İçeriye giren oyuncuyu gördü. Redgar orayı terk etmediler. Şimdi lambaların içerisinde Kushner var.
Oh!
Biraz geç kaldı Redgar.
Oh!
Turko neyse ki yakalıyor. Lambaların içerisinde Soulcas de geriye doğru çekildi.
Kendimi kastım ya.
Şimdi safe bulabilir miyiz? Sochni hamam tarafından zorlamaya çalışacak ve birazdan plant alınacak, birebir takas. Şimdi lambayı zorlayacaktı Yampi.
Nice. Aferin oğlum. Trade'ler çok iyi.
Neyse ki Turko buluyor.
3 ve 2.
İki kişi kaldılar.
Asist havuzunun üzerinde şu anda Aslan dikkatli olmalı. 20 canda kaldı sadece.
Bir kişi. Şunu pushlasak ya.
Türko canını tazeleyebilir mi emin değilim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Oyun oynamaya çalışıyoruz şu anda.
Lambayı alın.
Bir tane flash'ımız var.
At oğlum flash.
Lambaya hamle yapmayacağız. Çıkan oyuncu eğer prefire çıkarsa başımıza dert açabilir.
At oğlum flash ne olur. At flash.
Turko attı flash'ı. Yakında olduğunu belli etmiş oldu. Bu yüzden Soulcas prefire çıkmaya çalışacaktır olabildiğince. Dikkat. Aslan başında sadece 20 canı var. Gelen bir tane göz çıkmaya çalışıyor.
Vurmayın öyle ya.
Nice.
Oh
Soulcas
Çok kötü çıktı Allah'tan, çok
be.
problem yok.
kötü çıktı.
Turko işi bitirdi. Bir canını bırakmış Nets'in.
Aferin Turko.
Hamam arkasında Sochni'yi bıraktık ve açılan bu smoke'tan sonra oyun biraz soğuyacak. Nets asit havuzu harcamamıştı. Harcamamaya da devam ediyor.
A-Short'ta Redgar. Judge'la bir önceki roundda orayı oynamıştı. Şöyle bir kurt kullandı. Kimseyi görmedik.
Evet. Defansif oyun.
Açıkçası A'daki oyuncularımız da yavaş yavaş birazdan B'ye katılacaklar gibi. Elinde bir asit havuzunu bekletiyor Nets hazır bir şekilde. Eğer girdiğimizi fark ederlerse hemen zaman kazanmak için onu kullanacak. Diğer tarafta A'yı oyalayan bir isim var. Sochni. A hala 2. Onlar da hamama doğru yaklaşıyorlar ve şimdi biz içeriği net bir şekilde temizlememiz lazım.
Üçler ya. 3 oldular.
Birazdan smoke'lar bırakılacak.
Ulti mi var Turko'da?
Elimizde ne ultileri var?
Evet.
Bir Skye ultisi.
Ultiyle oynayacağız.
Yalnız karşı Skye ultisi geldi Yampi'den. Bakalım.
Onlar da attı. Tamam, sakin.
Oo, inanılmaz bir hasar çıkacak mı?
Sakin.
En azından 44 Turko hala hayattayız.
Yani çok fazla hasar geldi.
Bas iyi bu ya.
Can tazelemesi var.
Aynen öyle.
Soulcas
Buraya dikkat,
Eyvah eyvah.
burada birden fazla vurabilir.
buraya dikkat, buraya dikkat, buraya dikkat. Nice!
Güzelsin oğlum.
Geldi buna müsaade etmedi. Bir tane Redgar'ı kaçmaya çalışıyor hemen peşinde Kushner atladı.
Onu da
Redgar TP ile birlikte iyice geriye doğru çekilecek.
kaçtı TP.
4'e 4 durum net.
Ay oğlum çok iyi oynadı herif, dur.
Sochni'yi yakalamış ve şu anda plant almaya çalışıyoruz.
Onu vur. Onu vur. Helal lan sana Turko.
Baskı yaptı Türko. Korkusu yok o Türko ve sır
Nice!
Bu be!
perdesi Kushner Redgar'ı çekti aradan.
Yampi.
Yampi arkada, buna dikkat gösterelim. İyi bir kill çıkartıyor ardından.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Dikkatsiziz.
Oğlum.
Dikkatsiziz ve Aslan Maşadov'un bu roundu kazandırmasına çok ihtiyacımız var.
Aslan.
Birebir.
Net ulti ile geldi. Short ile koşmaya çalışıyor. Aslan'ı gördü ve yakaladı.
Ya kanka!
Yani.
Orada oyun kuruyor kendisine ve diyecek çok bir şey yok.
Yemin ederim net salıyor ya şu an. Çok rahat tek başına.
11-6 oldu. Kayba tahammülümüz yok. Güzel bir yetenek kullanımı.
Aferin oğlum.
Deşi harika. Ardından yanıt geldi yine Nets'ten ve Hookah'da bir oyuncu var.
Oğlum ne oluyor amına koyayım ya?
Fark etmemiştik Yampi'yi. O da kendini kötü bir şekilde fark ettirdi. Canı az Brave'in ve Satchel'ı harika kullandı. Safe artık tek başına kalmışken Türko bir şerifle bakalım.
Eko muyduk abi biz?
Bize bir umut verebilecek mi?
Oğlum Eko da değildik. Silahımız da vardı ya. Ya yapmayın çocuklar.
Umut tohumlarını ekebilecek mi?
1'e 2. Bir tek lazım bize ama o kadar zor bir pozisyondayız ki. Hadi bir tanesi Yampi'ye gelse zaten takım arkadaşı trade alacaktı Team.
Aslan Maşadov rakibi tıkamış oluyor. Risk almaya gerek yok. Bu roundu temiz geçirmek lazım. Çıkacaklar atılan asit havuzu sonrası. İki taraftan çıkmaya çalışıyorlar.
Aferin Aslan. Aferin oğlum.
Aslan en azından bir tanesini yakaladı onların. Ve Redgar aramaya da devam ediyor. Tabii şu an için en azından Yampi'nin parası yok. O yüzden bir oyuncusu korumaya gitmek isteyecektir Team Liquid'in. Yani biz zaten kayba tahammülü olmayan tarafız. O yüzden
Abi şu kodumun pistollerini verdik ya.
3 oyuncu hayatta tutsak bizim için yeterli.
Ben ona yanıyorum ya. İki pistolü de verdik ya. İki
Redgar
Bok gibi eller verdik ya.
pistolü verdik zaten 4 el kafadan amına koyayım ya.
arıyor. Sochni'yi yakaladı ve şimdi biraz daha başımıza dert açmak isteyecek Redgar.
Doğru düzgün gun round oynayamadık ya.
Bize entry verdiler. Round'un başına işimizi kolaylaştırdılar. Şimdi görecek bu arada Brave Redgar'ı.
Vur şunu ya.
Redgar dikkatsiz geldi ve Brave yakaladı onu. Güzel. Daha fazla oyuncu kaybetmeden round'u geride bırakmış olduk. Üst üste 5 tane daha lazım.
Jack bizim için safe. Yine hamam tarafında kalabalıklar. Bir flash atıldı sol kez. Kendi eceliyle birlikte yeteneğini kullanıyor. Şöyle bir kurt atılmıştı safe. Orayı artık bırakacaklar. Gelen baskıyla birlikte hamam kontrolünü aldık. Bir fade ultisi de atılıyor. İyice geriye doğru çekildiler. Yalnız site içerisinde hala boş alanlar var. Oraya doğru yerleşiyorlar. Bu arada biz de hamama bir Viper ultisi açtık. O Viper ultisi kamyona kadar kapatmıyor ama plant bölgesini bakalım alabilecek miyiz? Biz özellikle şunu artık yemeyelim. Redgar yine smoke'ta, yine short'ta.
Bunu tabii ki dikkatle irdeleyeceğiz. Redgar yakında kalmaya devam ederken bir tane Ecel'le şimdi Kushner'ın üzerine gidiyor. Gördü Redgar'ı. Redgar'ın farkındayız. Yakalamamız lazım. İyi bir hasar bıraktı ama kill bizim lehimize geldi. Ardından safe. Bu modda Türko'yu düşürmüş oldu. Büyük şans onlar için, bizim için ise büyük talihsizlik. Plant'i alma gayretindeyiz. Atılan bir tane yapışkan ve Nates'in asit havuzu combo oldu.
Oh no.
Plant'i alamadık.
Hala 4'e 3. Bakalım alabilecek miyiz? Soulcas 30 saniye var.
Şimdi Safe yaklaşmaya çalışacak. Bu arada Soulcas Brave'i bulmuş artık. Son iki oyuncumuz Fade ultisiyle birlikte yerleri Aslan Maşadov ilkini fark ettik. 3'e 1 bir durumda Aslan Maşadov'u da yakalıyorlar ve Yampi.